Onur, konuşalım mı biraz?
Neyi konuşacağız? Ne konuşacağız ha? Zeynep, Zeynep beni terk etti, Ahmet'e gitti. Namı değer Kartal'a.
İyi de tuhaf olan bu değil mi? Sürekli onun Ahmet olduğunu söyleyip olay çıkarıyordu. Şimdi niye ona gitsin?
Yorulmuş çünkü. Çok yorulmuş. Bıkmış benden. Abi neyse daha fazla konuşmayalım lütfen. Soru sorma.
Ne yapmaya çalışıyor bu kız? Sen hep sevgiyle, sabırla onun yanındaydın. İnsan bundan yorulur mu?
Abi bilmiyorum. Ben onu... Ben onu orada, orada öyle... Ben Zeynep'i o adamın evinde öyle görünce... Ah ben dayanamıyorum. Her şeyimiz bitti abi. Yani bitti. Bitti abi. Bitti.
Dur, dur oğlum dur.
Bitti abi.
Sakin ol, yaralanacaksın. Dur.
Abi bilmiyorum. Her şey bitti. Aşkımız bitti. Ben... Olmuyor. Dayanamıyorum abi. Yalanmış. Aşkımız, meşkimiz, her şey yalanmış ya.
Oğlum ne oldu, neyin var?
Ha bir sen eksiktin ya. Anne bir sen eksiktin. Hoş geldin. Çık dışarı.
Dur, sakin ol işte.
İyi misin? Birine bir şey oldu mu?
Dışarı çıkın, beni yalnız bırakın. Çıkın dedim.
Ben onunla konuşurum. Bizi yalnız bırakır mısın Muzaffer?
Onu daha fazla öfkelendirmeyeceğini umuyorum.
Ben onun annesiyim.
Evet.
Ne oldu? Birazcık açıl bana. Neden bu kadar kaybettin kendini?
Ne duymak istiyorsun anne ya? Ne soruyorsun ha? Ha ne soruyorsun? Bilmiyor musun sanki? Ne soruyorsun ha?
Zeynep'le ayrıldığınızı biliyorum. Ama seni bu hale getiren başka bir şey belli ki.
Tam da her şey istediğin gibi gitmiyor mu? Tam da her şey planladığın gibi gitmiyor mu şu anda?
Ne demek şimdi bu?
Anne biz Zeynep'le ayrıldık, tamam mı? Zeynep beni terk etti, Ahmet'e gitti. Oldu mu? Ha? Oldu mu? Şimdi karşıma geçip ben daha önce söyledim diye böbürleneceksen durma. Çık git, durma.
Saçmalama Onur. Seni bu halde görmektense haksız çıkmayı tercih ederim tabii ki.
Anne, şu an içinden mutluluk kahkahaları atmıyor musun? Ha?
Annen olarak seni uyardım, doğru. Üzülmemen için çok uğraştım. Ama maalesef canın yanmadan gerçekleri görmedin. O kızın gerçek yüzünü göremedin.
Evet söyle. Devam et, söyle, anlat.
Kus içindekileri. Evet devam et söylesene ha? O kız yanaşmanın biriydi desene ha? Tüm hakaretleri etsene şu an dökülsene anne ne duruyorsun söylesene hadi!
O kız için tek bir söz etmeye değmez. Bak başından beri aklı o adamdaymış. Zengin olduğunda görünce sana ihtiyacı kalmadı. Yoksa senden ayrılıp o gün başka adamın kollarına kendini atar mı?
Yeter. Yeter. Konuşma. Bu odayı terk et. Çık dışarı.
Gerçekler bu. Neden kabul etmiyorsun Onur? O kız senin sandığı gibi masum biri değil. Gönülden gönüle gezen ucuz biri.
Anne! Zeynep hakkında tek kelime daha etmeyeceksin. Eğer bir şey söylenmesi gerekiyorsa ben söylerim. Sana düşmez.